Hepinize merhaba sevgili çocuklar. Sizi bugün Lilibet'le tanıştırmak istiyorum. Ee, bu ilk nesil robotlardan e, ses ile çalışıyor. Böyle alkışladığım zaman e, hızıma göre, benim hızıma göre o da hızlanıyor ya da işte taklalar atıyor, bir şeyler, hareketler yapıyor. Ee, belki de e, bulunduğumuz çağın ilk örneklerinden olacak bu. O yüzden sizinle özellikle tanıştırmak istedim. Şimdi yere bırakayım Lilibet hareket ederken, hatta göstereyim size onu. Lilibet. Lilibet. Evet, gördüğünüz üzere böyle çalışıyor. Ee, dijital çağa girdik zaten, biliyorsunuz hepiniz. Hepiniz bizlerden, özellikle benim neslimden çok daha alışıksınız. Bu dijital çağdaki işte iPhone'lara, e, teknoloji aletlerine, hatta robotlara. Ee, peki günümüz dünyasında neler oluyor? Ee, son zamanlarda bir süreç yaşıyorsunuz. Bir virüsten bahsedildi, koronavirüsü diye. Hepimiz tedbir aldık ülkemiz olarak, aileler olarak, okullar, eğitim çalışanları olarak, sağlık personelleri, bir sürü bir sürü bir sürü mesleklerden herkes birbirine destek olmaya çalışıyor. Benim de evde yaşadığım en büyük aslında sıkıntı diyeceğim, kızlarımın özellikle evde durmakta zorlanmaları. Anlıyorum onları çünkü daha önce yaşadıkları, alışık oldukları bir düzen vardı ve mecburiyetten dolayı şimdi daha çok evde vakit geçiriyorlar. Çünkü hem bizde olabilir virüs ya da başkalarında olabilir. Birbirimize geçirmemek için daha tedbirli ve bilinçli davranıyoruz. Peki bu süreci nasıl geçireceğiz? Merak etmeyin. Aslında bunun da bir süre sonra çözümü bulunacak. Ama bu süreç içerisinde hepimizin tedbirli olmasında fayda var. Şimdi ben de düşündüm. Dedim ki ne yapabilirim acaba çocuklar evde otururken sıkılmasınlar diye, ne tür aktiviteler yapabilirler diye. Şöyle bir bugün bir gözden geçirdim. O yüzden size belirli aralıklarla paylaşımlarda bulunacağım. Belirli atölye tarzı belki şeyler yapabiliriz birlikte, deneyler yapabiliriz. Siz de bunu evde hazırlayabilirsiniz, malzemeleri deneyebilirsiniz. Biraz bilim, biraz matematik, biraz hikaye, biraz oyunlar. Bir yolculuğa çıkalım birlikte. Evde olduğunuz bu süreç içerisinde belki biraz hep birlikte eğleniriz, paylaşımlarda bulunuruz. Geçirdiğimiz süreçler hakkında duygularımızı paylaşırız. Öyle bir platform oluşsun istiyorum aramızda. Ben sizi nasıl destekleyebilirim? Siz birbirinizi nasıl destekleyebilirsiniz? Deneyimlerimizi paylaşalım.
Şimdi deneyimlerimizi paylaşalım dediğim için sizden ilk olarak bir deneyim defteri hazırlamanızı istiyorum. Her gün bununla ilgili egzersizler yaptıkça içerisine notlar alabilirsiniz. Belki bu yaptığımız çalışmaları not alıp kendinize bir deneyim defteri hazırlayabilirsiniz. Sonrasında da paylaşırız birlikte. Belki atölyelerde bir araya geliriz, bunlar üzerinde konuşuruz. Ne dersiniz? O zaman evet diyenlerle başlayalım. Şimdi deneyim defteri için bugün evinizde bir dedektif olmanızı istiyorum. Bu dedektifin görevi kelimeleri toplamak. Diyelim ki örnek vereyim. Bir dinlerken ve ortamda gezerken işte bir güvercin dedi birisi ve ben onu duydum. Güvercini defterime not ettim ve onu değişik şekillerle başka kelimeler olarak nasıl ifade edebilirim? Mesela güvercini gördüğüm zaman bazen takla atan güvercinler aklıma geliyor. Hemen takla kelimesini yazabilirim. Ya da kuyruğuna baktığımda tavus kuşunu bana çağrıştırıyor. Tavus kuşu yazabilirim. İşte beyaz bir güvercin aklıma geldi. Beyaz olarak not alabilirim. Ve bu kelimelerle böyle şekiller oluşturarak, bulduğum kelimelerle değişik şekiller yaparak bir çalışma yapabilirsiniz. Şimdi bu çalışmayı yaptıktan sonra esas önemli olan kısım burada birbirimizle paylaşmak. Aşağıda özellikle yorum kısmına yaptığınız çalışmanın resmini çekebilirsiniz. O çalışmayı yaparken neler hissettiniz, ne tür deneyimler yaşadınız, bunları da birbirimizle paylaşabiliriz. Bakalım neler üreteceksiniz, neler çıkaracaksınız. Bunu merak ediyorum. Bir de size şunu sormak istiyorum. Böyle bir çalışmayı ne kadar sıklıkla yapmak istersiniz? Eğer her gün derseniz ben her günde sizin için bir egzersiz bulup, bir çalışma bulup burada beş dakikalık, on dakikalık paylaşımlar yapabilirim. Taleplerinizi, isteklerinizi de lütfen bana yazmayı unutmayın. Yorum kısmına yazarsanız daha iyi olur ama özel yazmak istiyorsanız bana D M'de atabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Merak etmeyin, her şey yoluna girecek. Evde daha çok paylaşımlar yapacağız. Dışarıda birbirimizle daha çok paylaşımları yapacağız. Ama burada paylaşım yaptığımız ortam kendi evimizin içerisi olacak belki. Her şey yolunda, tamam mı? Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Ellerinizi bol bol yıkayın. Tamam mı? Bir de bir mesafe e, aralığı var biliyorsunuz. Bir metre e, yakınından kimseyle iletişime, temasa geçmeyin. İlla arkadaşlarımla buluşacağım diye de lütfen ailelerinize tutturmayın. İnanın bizler de bu süreci sizinle daha iyi, daha keyifli geçirmek istiyoruz. Sürekli gitme, işte alışveriş merkezine gitme, arkadaşınla buluşma demek bizim için de çok yorucu. Lütfen siz de bilinçlenin ve ebeveynlerinizle işbirliği içerisinde sürecin, birlikte olmanın keyfini çıkartın. Tamam mı?
Görüşmek üzere.